Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün üzerinde titizlikle durduğu projelerden biri olan Kent Estetiği Projesi Ceddiye Camii ve Meydanı etabında çalışmalar tamamlandı. beş bin dört yüz elli metrekare alan üzerinde yapılan çalışmada ilk olarak atıl vaziyette bulunan işyerlerinin hak sahipleriyle görüşülerek anlaşma sağlandı. Burada yapılan düzenleme ile Ceddiye Camii mimarisine uygun olarak yatay mimaride yirmi yeni işyeri inşa edildi. Aynı zamanda Düzceli iş adamı Burhan Özdemir'in gönüllü ve hayırsever tutumu ile yetmişli yıllarda inşa edilen Ceddiye Camii bugüne kadarki en kapsamlı yenileme çalışmasına ev sahibi oldu. Ceddiye Kent Meydanı birinci etap projesi kapsamında Ceddiye Camii'nin on iki Kasım depreminde yıkılarak daha sonra saç malzemeden yapılan minareleri kaldırılarak Edirne Selimiye Camii minarelerinin tarzında iki minarenin yapımı tamamlandı. Ayrıca cami taş kaplaması kumlama tekniğiyle temizlendi. Kubbelerinde temizlik yapılarak mermer, aydınlatma, iklimlendirme, doğu ve batı girişleri yeniden düzenlendi. Yenilenen Ceddiye Camii alanında gerçekleştirilen törene Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, ilçe ve belde belediye başkanlarının yanı sıra sivil toplum kuruluşu temsilcileri, belediye başkan yardımcıları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Camimizin avlusunda Cedidiye Kent Meydanı'nın birinci etap açılışı vesilesiyle bulunuyoruz. Halkımız adına, müftülüğümüz adına Sayın Bakanımıza, hayırseverimiz Burhan Özdemir Bey'e hasreten teşekkür ediyorum.
Kıymetli Bakanım e, Cedidiye Camii minarelerini yapar mısın dediğinde ben bunu bir onur olarak kabul ettim. Bazı hayırlar vardır ki siz ne yaparsanız yapın size nasip olmadıktan sonra olmaz. Cedidiye Camii'de e, hamdolsun çok şükür e, böyle bir hayra e, işlemek bize nasip oldu. Biz burada e, cami minaresi diye başladık ama caminin birçok eksiğini de olabildiğince gücümüz yettiğince gidermeye çalıştık.
Şimdi hatırlayın, bu binaların olduğu yerde gecekonduvari çay ocakları ve bir takım yapılar vardı. Bir tarafta gecekonduvari yapılar var, bir tarafta klasik Osmanlı mimarisi tarzında bir cami var ama minareleri tenekeden. Bir tarafta da modern mimaride bir belediye binası var.
Çelişki, yani büyük bir çelişki. Buraya cami, meydan, çarşı konseptinde bir proje hazırladık. Cami mimarisiyle uygun bir proje hazırladık. Burhan Bey'e rica ettim. Dedim ki Burhan Bey böyle bir şey var. Burhan Bey hiç ikiletmedi. Hemen projelere getirdik, baktı tamam dedi. Bu projenin birinci etabı. Birinci etap bitti. Sıra ikinci etapta. Onda baharda inşallah başlayacağız ve uzun sürmeyecek. beş altı ayda bitireceğiz. Bugün on iki Kasım. Bakın on iki Kasım olalı çeyrek asır oldu. Çeyrek asır oldu. yirmi beş yıl oldu. O günleri hatırlayanlar var, hatırlamayanlar var. Bizim birinci görevimiz depremlere ve doğal afetlere dirençli şehirler üretmek olmalı. on iki Kasım doksan dokuz depreminde hayatını kaybeden hemşerilerimize, kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bizlere bir daha deprem acısı yaşatmasın.
Vatan toprağının bize ait olduğunu sembol olan bir ibadethanemizin restorasyonunu tamamlamışız. Medeniyetimizin ruhunu temsil eden dükkanlar tamamlamışız. Düzce bugün Türkiye'nin en üretken yirmi şehri arasında cazibesi her gün artan, sürekli göç alan, nüfusu sürekli yükselen bir vilayet haline geldi. yirmi beş yıl önce aramızdan ayrılan vatandaşlarımıza, canlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize, annelerimize, babalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bu güzel projede emeği geçenlere, hasreten Burhan Bey kardeşimize çok samimiyetten kalbi şükranlarımı sunuyorum. Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Bakanımıza bu güzel vizyon için hayırda teşvik etmesi nedeniyle böyle bir meydanı vilayetimize kazandırdığı için teşekkür ediyorum.
Yapılmış gibi gösteririz. Bir de şu rengi özellikle seçelim. Bir taşa şey olsun. Hatta biraz de çok uzun kazıklar yapmış bizim eskiler. Ee, sonra e, taş bloklar üzerinde
Tamam, tamam.
Düzce Valiliği ve AFAD İşbirliği'nde on iki Kasım depreminin yirmi beşinci yıl dolayısıyla itfaiye, AFAD, UMKE, Kızılay, Düzce Arama Kurtarma Derneği, Ulusal Keşif Arama Kurtarma Araştırma Derneği ve Sivil Toplum Kuruluşu ekipleri araçlarıyla Anıt Park Meydanı'nda toplandı. Saatler afetin yaşandığı on sekiz elli yediyi gösterdiğinde sirenler eşliğinde hayatını kaybedenler için deprem süresini temsilen kırk beş saniyelik saygı duruşunda bulunuldu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alan AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminin yirmi beşinci yıl dönümü hakkında konuştu. Öztürk, Düzce'mizin yüreğinde derin izler bırakan merkez üssü Kaynaşlı ilçemiz olan on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminin bugün yirmi beşinci yıl dönümünde acılarımız hala taze bir şekilde duruyor dedi. on yedi Ağustos'taki ilk depremin yarasını sarmaya çalışırken üç ay sonra meydana gelen on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminin yıkıcı etkisine değinen Öztürk, seksen yedi gün arayla yaşadığımız iki büyük deprem Düzce'de çok derin yaralar açtı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminin etkisi henüz geçmeden on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda bir kez daha sarsıldı. Kaynaşlı ilçemizde meydana gelen yedi nokta iki büyüklüğündeki depremin ardından Düzce'miz adeta yerle bir oldu ifadesini kullandı.
Düzce'mizin yüreğinde derin izler bırakan merkez üssü Kaynaşlı ilçemiz olan on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminin bugün yirmi beşinci yıl dönümü. Önce on yedi Ağustos'ta sarsılan Düzce, daha ilk depremin yarasını sarmaya çalışırken yaklaşık üç ay sonra bu kez on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda adeta yerle bir oldu. on iki Kasım biz Düzceliler için sadece bir tarihten ibaret değildir. Binlerce konut ve işlerin kullanılmaz hale geldiği depremin ardından Düzce'miz, ülkemizin seksen birinci vilayeti olarak bugün üniversitesi, sanayisi, tarımı ve turizmiyle hükümetlerimiz döneminde adeta küllerinden yeniden doğmuştur. Depremde hayatını kaybeden sekiz yüz kırk beş vatandaşımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyorum. Rabbim böyle acı hatıralar bırakacak tüm afetlerden ülkemizi ve milletimizi muhafaza etsin diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
AFAD Başkanlığı tarafından yedi ilde gerçekleştirilen tam kapsam, tam kapsamlı bölgesel deprem tatbikatında senaryo gereği Bolu'da Çamyayla Köyü merkezli yedi ili etkileyen yedi nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Bolu'da AFAD başta olmak üzere arama ve kurtarma ekipleri senaryo gereği yıkılan binada arama kurtarma çalışması yürüttü. Yaralılar ve hayatını kaybedenler sedye ile enkazdan çıkarıldı. Okulu güçlendirme çalışmaları kapsamında bir kısmı yıkılan eski Güzel Sanatlar Lisesi bahçesinde gerçekleştirilen tatbikat alanında Bianca isimli köpek arama yaptı. Deprem bölgesinde Bolu ikinci Komando Tugayı'na bağlı askerler çadır kent kurdu. Tatbikatta senaryo gereği enkaz altına yakınları kalanlar ekiplere zorluk çıkardı. Tatbikat senaryosu kapsamında Bolu'da iki bin beş yüz on altı can kaybı yaşandı, dört bin yedi yüz otuz beş kişi ağır yaralandı. on dört bin beş yüz kırk dört bina yıkılırken yüz on bir bin dört yüz kırk yedi kişi ise barınma sorunu yaşadı.
Bugün bir senaryo kapsamında bir bölgesel tatbikatı Bolu vilayetimize gerçekleşen bir deprem simülasyonuna göre gerçekleştiriyoruz. yedi nokta iki şiddetinde Çamyayla köyümüzde meydana gelen bir deprem sadece ilimizi değil, çevre yedi il ve otuz dokuz ilçeyi etkileyen bir deprem olarak vuku buldu. Sabahleyin on otuz sularında tatbikata planlamasına göre, senaryosuna göre gerçekleşen bu deprem akabinde koordinasyon kurulumuz on elli beş gibi yüz on iki merkezimizde toplandı. İlk anda koordinasyon kurulunun üyelerinden gerek Bolu merkez gerekse de ilçelerdeki durumla alakalı bir briefing alındı. Hemen akabinde ilçe kaymakamlarımızla, sekiz ilçe kaymakamımızla görüntülü bir şekilde konuşma yaparak yine senaryoya uygun bir şekilde olası zararlar, bina kayıplarımız, can kayıplarımız ve yaralılarla ilgili tesis hasarları ile ilgili bilgileri aldık. Bu tabii bir tatbikat olması hasebiyle aslında bir nevi e, eksiklerimizi görmek, E, Allah göstermesin bir e, afetin vukuunda e, nasıl hareket etmemiz gerektiğini tüm kurumlarla e, koordinasyon içerisinde e, nasıl hareket etmemiz gerektiğinin bir göstergesi oldu. E, illerimizden, dokuz ilimizden Bolu'ya ve ilçelerine destek ekipler intikal ettiler. Bugün burada da biraz önce Bursa Müdürümüzün, merkez ilçeye görevlendirilen Bursa İl AFAD Müdürümüzün e, sunumunu dinledik AFAD tırımızda. Sayın Genel Müdürümüz de e, AFAD Başkanlığımızdan bu e, tatbikat için e, geldiler Sadi Beyler de. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz, kendilerine ve ekibine. Belediye Başkanlığımız, Garnizon Komutanlığımız, Emniyet ve Jandarmamız hep beraber e, bu senaryo çerçevesinde çalışmaları bir gözden geçirmiş olduk. Allah e, devletimizi, milletimizi, ülkemizi afetlerden korusun. E, ben hem bugün senaryoya katılım gösteren e, gerek AFAD Başkanlığımızdan gelenler, gerek Bolu'daki kamu kurum kuruluşlarına, sivil toplum kuruluşlarına, derneklerimize çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Böylesine e, bir e, etkinliği haberleştirecek olacaksınız. Ben tabii e, on iki Kasım önemli Düzce için. Bir e, Düzce depreminin de yıl dönümü. Hem on iki Kasım'da hem altı Şubat'ta hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza tekrar rahmet diliyorum. Tekrar dediğim gibi Allah milletimizi, devletimizi tüm afetlerden korusun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Jandarma Arama Kurtarma ekibimiz, en soldaki ekibimiz. Ee, Bolu yerel ekip, takviyede bir ekibimiz, Bolu Arama Kurtarma ekibimiz. Ee, soldaki AFAD'ımızın Bursa'dan gelen ve Bolu'daki ekibi, karma bir ekip. En sağda da Milli Eğitim Müdürlüğümüzün arama kurtarma ekibi.
Bir Bursa'dan çıkış yaptınız.
Biz Bursa'dan e, on kırk beşte falan çıktık. on beşinci dakikada çıktık.
Buraya varışınız.
Buraya geldiğimizde biz altı ilimizde etkilenmiş durumda. Bu, bu bağlamda da AFAD Başkanlığımız e, ulusal e, yani seviye üç seviyesinde e, depremin müdahalesini açıklamış. O cihetle de destekler iller e, e, yine diğer e, illerde, destek illerde ileride göreceğiz. Onlar da şu anda intikalini tamamlayanlar var diyoruz. İhtiyaç analizleri yine buradan e, sağlanıyor ve buradan e, koordinasyon sağlanmış oluyor. Durumumuz bu şekilde efendim.
Bursa'nın kabiliyeti.
İnsanın barınmasına ihtiyaç duyuyoruz. Onu da tespit edebilir durumdayız şu anda e, ön hasar tespit raporlarımıza göre. Devam edelim.
Türk Mühendislik ve Mimar Odaları Birliği Bolu İl Koordinasyon Kurulu tarafından Bolu Ticaret ve Sanayi Odası'nda on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin yirmi beşinci yıl dönümünde deprem ve kent başlıklı panel düzenlendi. Panelde konuşan Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Gürol Seyitoğlu, Bolu'daki deprem riskine dikkat çekti.
altmış yedide kırılan bölümü görüyorsunuz.
on yedi Ağustos'ta kırılan bölümü görüyoruz. Sonra Düzce depremiyle en son Kasım ayında kırılan bölümü görüyoruz. Bundan sonra yapılan çalışmalarda şu iki fay, Bakacak fayı ve Elmalık fayının varlığı görülüyor. Şimdi burada geometrik olarak bir zorunlulukla karşı karşıyayız. Bu Almacık bloğunun etrafının kırılması tamamlanacak. Böyle bir alanda, Bolu'nun da içinden geçen bir alanda gelecek depremin lokasyonunun burada olduğunu düşünüyoruz. Burada bu faylarla tanımlanmış vaziyette. Üzülerek söylüyorum, büyük bir bölümü Bolu kent merkezinden geçiyor. Şimdi Aykut Barka'yı hatırlarsanız doksan dokuz depreminden sonra onun meşhur bir makalesi vardır. O makalede gösterilmiştir ki eğer bir yerde bir yüzey kırığı oluşursa bunun iki ucuna gerilme birikiyor. Yani yüzeyde bir yırtılma olmuşsa bu yırtılmayı bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce ve Kocaeli depremlerinin yırtılması olarak düşünürseniz herkes şimdi panik, panik halinde Marmara Denizi ve İstanbul'u konuşuyor. Bu sistemin doğu bölümünde Bolu var. Dolayısıyla bu sistem buradan kapanacak. Kuzey Anadolu fayına tekrar bağlanacak. Durum onu gösteriyor. Yani Marmara Denizi ne kadar eli kulağında deniyorsa aynı şekilde Bolu'nun da risk altında olduğunu görmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz Kuzey Kolu bütün e, çevresini Almacık bloğunun etrafını dolaşmış durumda.
Düzce Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü vergi mükelleflerine yönelik ikinci, ikinci taksit ödemesi noktasında bir duyuru yayınladı. Vatandaşların daha önce yapılandırmadan faydalanarak biriken emlak, ilan, reklam ve çevre temizlik vergi borçlarını taksitlendirmesi sonucu ikinci taksit döneminin geldiğini duyuran Mali Hizmetler Müdürlüğü, taksitlerin ödenmesi için son tarihin iki Aralık Pazartesi günü olduğunu bildirdi. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. iki bin yirmi dört yılı emlak, ilan, reklam ve çevre temizliği vergilerinin ikinci taksitlerinin son ödeme tarihi iki Aralık Pazartesi günü mesai bitimine kadar ödenmesi gerekmektedir. Vatandaşlarımızın mağdur ve cezalı duruma düşmemeleri için ödemelerini hafta içi sıfır sekiz otuz ile on altı otuz saatler arasında belediyemiz veznelerinden yapabileceklerdir. Ayrıca yirmi dört saat boyunca e belediye düzce nokta bel nokta tr üzerinden yapılabileceğini duyurdular. Düzce Cumhuriyet Savcılığı Koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince üniversite bölgesinde günübirlik evden uyuşturucu satıldığı bilgisi alınınca eve baskın düzenlendi. Düzenlenen baskında otuz bir suç kaydı bulunan S B, yirmi iki suç kaydı bulunan A T, sekiz suç kaydı bulunan T Y, on beş suç kaydı bulunan C M ve iki adet suç kaydı bulunan G B yakalandı. Şüphelilerin üzerinde ve evde yapılan aramada sekiz yüz on beş gram sentetik kannabinoid, üç gram sıvı çözeltilmiş bonzai maddesi, iki çalışır hassas terazi ele geçirildi. Şüpheli dört şahıs uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan adli makamlara sevk edildi. Ayrıca S B isimli şahsın yirmi iki yıl üç ay on beş gün kesinleşmiş hapis cezası olduğu, Düzce'de üç farklı konudan aranmasının olduğu ve Ferizli'de cezaevinden kaçmasından ötürü aranmasının olduğu belirlendi. Şüpheli dört şahıs emniyette alınan ifadelerin ardından adli makamlara çıkarıldı. Sakarya İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sorumluluk bölgesinde kaçakçılık olaylarına ilişkin olarak çalışmalarına devam ediyor. Bu çerçevede son bir yıl içerisinde gerçekleştirdiği operasyonlarda yaklaşık dört ton kaçak tütün ile üç milyon yedi yüz bin dolu ve boş makaron ele geçiren Sakarya İl Jandarma Komutanlığı ekipleri bu malzemeleri Sakarya'ya getiren araçları tespit etmek için çalışma başlattı. Kaçakçılık ve Organize İşler Şube Müdürlüğü ekipleri yaptıkları analiz çalışmaları neticesinde belirli aralıklarla kaçak tütün ve makaron getirdiğini tespit ettikleri bir tırı takibe aldı. Tırın Adana'dan kaçak tütün ve makaron yükleyerek Sakarya'ya dönüşe geçtiğini tespit eden ekipler Hendek ilçesinde durdurarak arama gerçekleştirdi. Yapılan operasyon neticesinde dorsesi tamamen dolu olan tırda piyasa değeri yaklaşık on beş milyon altı yüz yirmi beş bin lira olan beş ton tütün ile sekiz milyon beş yüz bin adet boş makaron ele geçirildi. Sürücü S'ye gözaltına alındı. Sürücü S'ye gözaltına alındı. Elde edilen veriler üzerindeki teknik çalışmaları derinleştiren Sakarya İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube ekipleri tırın kaçak tütün ve makaronları yüklediği depoyu tespit ederek Jandarma Genel Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı ve Adana İl Jandarma Komutanlığı'nı bilgilendirdi. Bilgi paylaşımı ve koordinasyon sonrasında ekipler tırın yüklendiği depoya operasyon gerçekleştirdi. Bu minvalde Adana'nın Yüreğir ilçesindeki depo ve bir kamyonette piyasa değeri beş milyon lira olan on milyon adet boş makaron ile üç yüz yetmiş kilogram tütün ele geçirildi. Bir kişi ise gözaltına alındı. Sakarya İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde uyuşturucu ticareti ve imalatına yönelik çalışmalarına devam ediyor. Bu çerçevede Karasu ilçesinde gerçekleştirilen operasyonda A M, M K, F T ve M D isimli şüpheliler gözaltına alındı. iki yüz beş gram metamfetamin, yüz yirmi beş adet tabanca fişeği, dört adet cep telefonu, iki adet hassas terazi, iki adet tablet, iki dizüstü bilgisayar, iki adet uyuşturucu kullanma aparatı, iki adet ruhsatsız tabanca ele geçirilirken elektrik kutusundan çıkan uyuşturucu ise dikkat çekti. Yangın Eminaçma köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre E A'ya ait evde belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevlerin gökyüzüne yükseldiğini gören vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bildirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler alev topuna dönen evdeki yangını yaklaşık bir saatlik çalışma sonrasında söndürdü. Yangınla ilgili olarak jandarma ekipleri inceleme başlattı.
Olay T E M otoyolunun Bolu geçişi İstanbul istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyreden Mücahit O idaresindeki sıfır altı B D P altı yüz otuz beş plakalı otomobilin motor kısmında yangın çıktı. Motor kısmından yükselen alevler bir anda tüm otomobili sardı. Sürücü araçtan inerek durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Alev topuna dönen otom- Alev topuna dönen otomobile müdahale eden itfaiye ekipleri yangını söndürdü. Yangın nedeniyle alev alev yanan otomobil tamamen hurdaya döndü. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Motosiklet girişinin yasak olduğu İzzet Baysal Caddesi'nde zaman zaman meydana gelen kazalar sebebiyle Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. Polis ekipleri tarafından cadde ortasında kurulan uygulama noktasında caddeye girişi yasak olan motosiklet sürücüleri denetlendi. Denetimler çerçevesinde sürücülere girişin yasak olduğu caddede motosiklet kullanmak suçundan altı yüz doksan lira ceza işlem uygulandı. Yaklaşık bir saat boyunca yapılan uygulamada elliye yakın motosiklet denetlendi. Öte yandan kask takmayan, plakasız ve ehliyetsiz motosiklet sürücüleri ise ceza işlemden kaçamadı. Denetimler sırasında plakasız ve ehliyetsiz olduğu tespit edilen B M isimli çocuğa ehliyetsiz motosiklet kullanmak suçundan kendisine ve ruhsat sahibine yirmi altı bin lira, tescilli aracı plakasız kullanmaktan on bin dokuz yüz on yedi lira, trafik işaretlerine uymamaktan ise altı yüz doksan lira olmak üzere toplam otuz yedi bin altı yüz yedi lira ceza işlem uygulandı. Ayrıca motosiklet çekici yardımıyla otoparka çekildi. Motosiklet geçişine kapalı olan İzzet Baysal Caddesi'nde on üç Kasım tarihi itibariyle motosikletli sürücülere cadde üzerinde park yap- yapılmasına da izin verilmeyeceği öğrenildi.
Milli motosikletçi Bahattin Sofuoğlu yeni sezonda aynı pistte antrenman yaptığı ve iki kez dünya şampiyonluğu bulunan Toprak Razgatlıoğlu ile birlikte Dünya Superbike Şampiyonası'nda gaza basacak. Sofuoğlu, Toprak Razgatlıoğlu ağabeyim ile küçüklüğümden beri birlikteyim. Burada nasıl antrenmanda onun arkasından yeni şeyler öğreniyorsam Superbike'da da kendisinden çok şeyler öğreneceğime inanıyorum. Çok mutlu ve gururluyum dedi.
Ee, bildiğiniz üzere yeni bir kategoriye geçtik. Superbike'a geçtik. Ee, Toprak ağam orada bir efsane şu anda. Ee, ben de ilk defa oraya gideceğim seneye. Ee, bu sezon bittikten sonra hemen hazırlıklara başladık. İstanbul Park'ta binlik motora ilk defa kullandım. Ee, güzel hissettirdi. Güzel derece attık orada. Pist rekorunu kırdık. Ama tabii ki orası hiçbir şey ifade etmiyor. Orası sadece benim ilk temasım oldu binlikle. Daha sonrasında eee, iki testimiz daha olacak ve sezona başlayacağız. Sezon beklentilerim dediğim gibi ilk defa gideceğim. Elimden geldiğince hazır başlamaya çalışıyorum. Eee, her yarış benim için bir tecrübe olacak. Ben adım adım gelişmeye çalışacağım. Eee, inşallah sürprizler olur. Çok güzel yerlere gelirim bir an önce. Eee, ama dediğim gibi adım adım her şeyi yapmaya çalışacağım ben. Toprak abimle aslında yıllardır benim küçüklüğüm burada geçtiği zaman Toprak abim buradaydı. Hani ben küçükken geldim buraya. Toprak abim Kenan abimle çalışıyordu. O zaman da beraberdik. Yıllardır beraber çalışıyoruz. Ondan çok şey öğreniyorum. Ee, öğreneceğime de inanıyorum iler- ileriki senelerde de. Ee, bu sene de onunla aynı pistte olacağım için Superbike'da. Burada nasıl antrenmanlarımda onun arkasında e, yeni şeyler öğreniyorsam e, seneye de Superbike'da onun arkasına gittiğim zaman ondan çok şeyler göreceğime inanıyorum. Ee, çok mutluyum, çok gururluyum onun gibi bir isimle. Ee, geri kalan diğer griddeki sürücüler, onlar da iyi isimler. Onlarla e, aynı pistte, aynı grupta yarışabileceğim için e, gururluyum, mutluyum. E, dediğim gibi her şeyi adım adım yapmaya çalışacağım. İnşallah bugün Kenan abi gibi, Toprak abi gibi e, olabilirim. E, tabii ki e, Kenan abinin koordinesi altında Toprak abimle burada antrenman yapmak dediğim gibi küçüklükten beri bana çok şey katıyor. Yani ileriki senede de Superbike'da da çok şey katacağına inanıyorum.